Merhaba arkadaşlar, AutoCAD dersimizin 20.sine de hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki dersten kalan layer konusunu anlatacaktım, söylemiştim. Şimdi layer'lar nedir, ondan bahsedeceğim. Tabii layer'lara girmeden önce bir önceki dersimizde blokları yükleyeceğim demiştim. Bir siteye oradan indirecektiniz. Onları da yükledim arkadaşlar, onları da alabilirsiniz. Herhangi bir problem olursa yine yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi layer kısmına arkadaşlar çok önemli bir kısım olduğunu söylemiştim. O yüzden ayrı bir ders olarak işleyeceğim demiştim. Şimdi ise arkadaşlar beklenen dersimize ulaşmış durumdayız. Tabii derslerimiz devam ediyor. Gecikmeli de olsa arkadaşlar hepsini teker teker işliyorum. Zaten şu an öğrendiklerinizle birçok çizim yapabiliyorsunuz. Ancak tabii daha eksiklerimiz var. Bunlar da zamanla tamamlanacak. Şimdi layer arkadaşlar AutoCAD'de de yukarıdaki çubukta da arkadaşlar toolbar çubuğumuz dediğimiz toolbarımızda da arkadaşlar layers olarak şurada şöyle ayrılmış. Bu eskiden beri, yani AutoCAD ilk çıktığından beri olan bir bölüm ve diğer bazı programlarda da arkadaşlar mesela 3D Max gibi programlarda da bunu görebilirsiniz. Çok kullanışlı ve güzel bir komut satırını barındırıyor. Şimdi layer katman demek. Photoshop'ta vesaire dediğim gibi 3D Max'te de var. Layer Properties'te layer'ın özellikleri, yani özelliklerine bakıyoruz. Aslında layer'ı benim kalem kutuluğum veya kalemliğim diyebilirim. Neden kalemlik dediğimi şöyle anlatayım size. Mesela bir çizim yapıyorsunuz. Çizim yaparken normal kurşun kalem kullandınız. Kurşun kalemin kalınlığı, yani uçlu kalemin kalınlığı diyelim, 0,7 HB sertliğinde bir kalem çizdiniz. Eksen çizgilerinizi daha ince yapacaksınız. İşte 0,5'e alırsınız. Daha böyle yumuşak bir kalem veya daha ince arkadaşlar bastırmadan ekseninizi çizmiş olursunuz. Yani kalem kutuluğunuzdan farklı kalemleri alarak ne yapabilirsiniz? Bu çiziminizi gerçekleştirebilirsiniz. İşte layer'lar da böyle. Şimdi ben bir ana çizim yaparken, ana gövde mesela binanın duvarlarını yaparken duvarlar diye bir kalem oluşturacağım buradan. Layer oluşturacağım, daha doğrusu kalem demeyelim artık. Layer oluşturacağım. Duvarı çizerken oradaki layer'ımı kullanacağım. İşte ondan sonra eksenleri çizerken veya aksları alırken farklı buradan layer'lar oluşturarak o layer'ları alacağım ve o şekilde çizimimi yapacağım. Şimdi birazcık böyle havada kalmasın. Birazcık daha ayrıntısına girelim. Bakalım nasıl oluyormuş. Şu an arkadaşlar fabrikasyon olarak AutoCAD'i ilk kurduğunuzda buradaki bölümümüzde bakın şöyle tıkladığımda açtığımda 0. Sadece bir adet kalemim var ve şuradaki kilidi açık, güneş ışığı var ve bir tane de lamba işareti var. Bunlar bendeki gibi olması lazım. Birazdan ne işe yaradığının hepsini de anlatacağız. Bazı arkadaşların bilgisayarlarında burada default da yazabilir. Hem sıfır hem default dediğimiz iki tane kalem de olabilir. Bunlar önemli değil. Yani normalde olması gereken arkadaşlar sıfırdır. Şimdi zaten biz şu ana kadar da hep çizim yaparken hep sıfırı kullandık. Ve şuradaki arkadaşlar renk kutucuklarıyla da çok fazla oynamadık.
Hatta oynadıysak hatırlamıyorum. Geçmiş derslerde belki uyarmışımdır. Şuradaki yazıların hepsinin by layer, by layer, by layer'de kalması lazım. Dersin sonuna doğru bunun da neden böyle olduğundan bahsedeceğim Properties bölümünde. Şimdi buraya atlamayalım. Hemen geldim arkadaşlar Layer Properties bölümüne. Yani katman ayarları bölümümüz. Bakın sadece 0 numaralı kalemimiz var. Adı 0 yani. Buna istersek adına farklı isimler verebiliriz. Bakın name diyor. Yanında da tik işareti var. Yani senin elinde şu an bu kalem var. Yani bu layer var. Dolayısıyla arkadaşlar işte özelliklerini buradan görebiliyoruz. Şimdi özellikler nedir? Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuradaki New Layer bölümünden istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sadece şu an izleyin. Daha sonrasında arkadaşlar anlattım bittikten sonra siz de yapabilirsiniz. Şimdi bakın New Layer dedim. New Layer dedikten sonra hemen buraya yeni bir tane katman açtı. Dedim ki buna ana çizgi. İsim olarak yazabilirsiniz. Boşluğa tıkladım. Hemen buraya eklenmiş oldu. Bir daha geldim ekledim. Buna da dedim ki eksen. Enter'a da bassak olur. Buna dedim ki kesik kesik. Şimdi bakın benim 3 tane ekstradan eklediğim layer'ım oldu. Bir tane de fabrikasyon olarak vardı. Şimdi şunu arkadaşlar ana çizgiye geldim. Hepsini atlıyorum. Rengi ne olsun diyor. Bakın şuradan. Rengine diyorum ki kırmızı. Şu 3 tane atladım ama anlatacağım. Line tipi, çizginin tipi, hani line'ımız var değil bizim çizgimiz. Çizginin tipi ne olsun diyor. Continuous. Hani biliriz. Devam eden çizgi, yani düz çizgi anlamına geliyor. Şuraya geldim. Line weight, çizginin kalınlığı. Bakın şurayı açtığım zaman çizgimizin yazıcıdan çıktı alırken kalınlığı ne olacak? Mesela kalınlığı ne olsun? 0,7 olsun. Ana çizgi kalın olacak. Çizimi çünkü biz ifade etmek istiyoruz. O yüzden hani daha görünür bir halde çizmek istiyoruz. Line weight'i gördük ve çizginin tipini gördük. Çizgi düz devam eder. Şimdi buraya tıklayınca başka şeyler açılacak. Bunu birazdan göstereceğim. Gelelim eksen çizgisine. Tıkladım. İşte rengi ne olsun size göstermek için söyleyeyim. Normalde hepsi siyah olur ama mesela pembe yapalım. Buraya geldim. Eksen çizgimiz düz çizgi olmaz. Dolayısıyla değişik eksen çizgileri var. Bakın şuradaki menüde hiçbir tane eksen çizgisi yok. Kütüphaneden eklememiz lazım. Kütüphanemizi eklemek için Load'a basıyorum. Load'a bastıktan sonra bakın burada bir sürü çizgi tipleri var. İşte şuraya geldim. Mesela atladık. Evet. Şurada bakın center var. Alfabetik sıraya göre center demek işte arkadaşlar eksen çizgisini belirtiyor. Center diyor, center 2 diyor, center 2x diyor. Arkadaşlar bunun anlamı şudur. Çok büyük çizimler için center'ı kullan diyor. Orta ölçekli çizimler için hani 100'lük, 200'lük, 300'lük çizimler için Pardon, ters söyledim arkadaşlar. Çok küçük çizimler için mesela 10'luk, 5'lik, 20'lik çizimler yapıyorsanız şuradaki Center 2'yi kullanacaksınız. 0.5x demiş. Bunu çok büyük çizimler için kullanacağız. Bakın şeklinden belli zaten. Bayağı bir uzun. Hani atıyorum 1000'lik, 1500'lük çizim yapıyorsunuz. Eksen çizgisi lazım. O zaman bunu kullanacaksınız. Orta halli çizimler için de 100, 200, 300'lük içinde arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. Yani beğenmezseniz sonradan değiştirebilirsiniz. Yani bunun geri dönüşü var. Mesela ben bunu seçtim. Okeyledim. Kütüphaneden aldım. Bakın buraya ekledim. Buraya center geldi. Load diyorum. Diyorum ki sen de gel diyorum. Mesela ne ekleyeceğim? Az önce ben hangisini almıştım? Center almıştım. Şimdi center şunu alalım mesela. Okey diyelim. İkisi de burada kütüphaneden ekledim. Direkt okeylersem olmaz. Bakın hala burada continuous yazıyor. Buna tekrar tıkladım ve buradan işte ne alalım? Şunu alalım mesela center 2x küçük olanını aldım. Dediğim gibi pişman oldum, tıklarım. Sonra bunu alırım. Veya load derim, başka bir şey ekleyebilirim. Cancel dediğim için center 2'de kaldı. Şimdi kesik kesiğe geldim. Kesik kesiğinde rengini arkadaşlar yeşil yapalım. Şuradan aldım, okeyledim. Kesik kesiğimiz çizgimiz düz olmaz. Bakın kütüphaneden eklediğim çizgiler burada. Load diyorum. Kesik kesik çizgimizde bakın burada kesik kesik var mesela. Ondan sonra daha böyle değişik kesik kesik çizgiler de var. Nokta nokta var. Mesela ben bunu aldım. Bakın işte küçük çizimler için 1.25 oranında bir kesik kesik var. 1 var. 0.75 daha küçük çizimler için oranında olan kesik kesik çizgiler var. Daha büyük çizimler için de daha büyük hidden 0.4 0.2'ler var. Yani buradaki boyutlardan anlayabilirsiniz. Ben şu 1'i alalım şimdilik. 0.75 alalım. OK dedim. Dediğim gibi bunu da isterseniz sonradan değiştirebilirsiniz. OK dedim buna da arkadaşlar. Bakın artık burada C0207 yazıyor. Continuous yazmıyor. Ha, bu arada arkadaşlar çizgimizin kalınlığı ne olsun? Çizgimizin kalınlığı da 0,5 olsun. Bu arada eksen çizgisinin kalınlığı oynamamıştık. Bunu da 0,5 yapalım. Bakalım bu da böyle olsun. Bir tanesi 0,7, diğerleri 0,05. Burayı artık kapatıyorum arkadaşlar. Burayla bir işim kalmadı. Şimdilik kalmadı yani en azından. Şimdi bakın az önce şurada tik vardı. Tekrar açayım göstermek için. Sizin açmanıza gerek yok. Bakın şurada tik vardı arkadaşlar. Elimde benim bu layer'ın olduğunu söylüyor. Yani elimde çizim yaparken elime aldığım kalem bu. Şimdi bakın 0. Tekrar ben bunu buradan mesela ana çizgiye aldım. Tıkladım. Bakın artık buraya geldi. Burayı açtığımız zaman buradan çıkıyor. Ana çizgiye aldım. Artık elimde ne var benim? Bir çizim yaparken ana çizginin kalemi var. Tıkladım. Bakın artık tik bunun yanında. Şunu iki defa hızlı hızlı tıklarsam artık tik buna geçer. Bir daha tıklarsam bakın artık burası değişti. Şurası da değişti. Kesik kesik oldu. Burası da değişti. Kesik kesik oldu. Mesela çizim yapayım. Şu an çok büyük çizimler yaptığım için çizgi size düz gibi duruyor. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Çünkü ben 0.5'lik çizgiyi seçmiştim. Bakın herhalde bayağı bir Evet. Gördünüz mü? Çok yaklaştık. Bu şekilde oldu. Az önce çizdiğim çizim herhalde bayağı büyüktü çizgiler ki göremedik. Mesela ne yapalım? F8'e basalım, düz çizelim. 50 yapalım. Yaklaşalım buna. Bakın 50'lik çizimde bile buradaki kesik kesikleri göremiyorum. Ne oldu? Pişman oldum. Değiştirmek istiyorum. Bakın güzel oldu bu. Layer'a geldim. Dedim ki şuradaki kesik kesiği istemiyorum. Geldim buraya load dedim. Şuradan şunu alalım. Şunu mesela nasıl olacak bakalım. Hangisiydi o? Evet, Akatis OK dedim. Evet, adı değişti hemen. Evet, bakın bu da oldu. Bu da çok büyük oldu. Ortasını bulmak lazım. Yine dediğim gibi kütüphaneden bulabilirsiniz. Mesela işte 250'lik bir çizim yaptım. Onun için ideal olabilir veya olmayabilir. O size kalmış. Evet, sonuç olarak bakın çizgimizin şekilleri hemen değişebiliyor. Şimdi devam edelim. Şöyle, tabii bu kesik kesikleri çizmeyeceğiz biz hiçbir zaman. Geldik, ana çizgimizi aldık. İşte dedik ki bir tane dikdörtgen çizelim. Şöyle olsun. Et dedik 500,250. 500'e 250'lik bir tane dikdörtgenimizi çizmiş olduk. Bunun ortasından bir tane ne gitsin? Eksen çizgisi gitsin. Şimdi diyeceksiniz hocam ben eksen çizgisini çizmek için geleceğim. Buradan ekseni alıp sonra gelip buraya mı gireceğim? Hayır, gerek yok. Bakın bunu tekrar ana çizgide kalsın. Geldim, line'ımı aldım. Şuradan yanlış bastık. Şöyle ortadan bir yerden biraz daha uzaklaşalım. Şöyle uzunlamasına çizdim. Önemli değil. Eksen çizgisi. Sonra ben bunu eksen mi yapmak istiyorum? Çizgimi seçiyorum. Geliyorum. Bakın burada bunun ana çizgi olduğunu söylüyor. Renginin kırmızı olduğunu söylüyor. Tıkladım buraya. Eksen dedim. Artık arkadaşlar bakın bu eksen oldu. Boyutu da gayet ideal gibi duruyor. Sonra geldim. Hani biliyorsunuz teknik resimde gözükmeyen kısımlar kesik kesikle gösterilir. Şundan da şöyle bir tane kopyalayalım. Şu yan tarafında dursun. Evet, bunları da kesik kesik yapmak istiyorum. Bunları da seçip tekrardan şuradan kesik kesik yapmış oldum. Şimdi bu layer'ın bize ne avantajı var arkadaşlar? Bakın bu layer'ları yaptık. Bunları yaptık mesela. Şimdi siz çıktı alacaksınız veya çizim yapacaksınız. Çizim o kadar çok karışık ki yani bu çizgilerden siz ana çizimi göremiyorsunuz. Ana çizim de bizim burada dikdörtgen. Yani anlayamıyorsunuz olayı. Veya çıktı alacaksınız. Ustaya verecek. Usta onu ne yapacak? İşte duvar örecek mesela. İnşaat mühendisi veya mimar çizmiş bu projeyi. Buradaki eşyaların işte teferruatlarının falan hiçbir anlamı yok. Onun için sadece duvarların ölçülerinin ve duvarların çizimlerinin olması yeterli. Dolayısıyla bunlar bize gereksizse bunları ne yapacağız? Silmeyeceğiz. Değil mi? Silersek gider. Dolayısıyla arkadaşlar layer'larını iptal edeceğiz. Nasıl yani layer'larını iptal ediyoruz? Bakın şimdi. Mesela ben buradan ekseni görmek istemiyorum, değil mi? Şuradan bakın lambasını söndürüyorum. Söndü. Bana diyor ki lambayı söndürdün. Neyin? Eksenin. Geldim buraya. Kesik kesiği de söndürdüm. Bakın hemen uyarı olarak çıkıyor.
Arkadaşlar bakın ekrandan da bunlar gitti. Ya bunlar silindi mi? Silinmedi. Hala duruyor. Yani siz bunu seçemezsiniz. Çizimler yok. Kayboldu. Ama arkadaşlar burada duruyor. Bakın aynı yerinde hiçbir şekilde değişmedi. Tekrar açabilirim. Mesela ana çizgiyi kapatalım. Tıkladım. Şöyle kapattım. He, bakın. Şimdi bana diyor ki elindeki layer, current layer diyor, kapanacak diyor. Ne yapmak istiyorsun diyor. Açık mı tutayım, kapalı mı tutayım? Kapat diyorum. Hani şimdi insanlar bilmeden bunu kapatıyor mesela. Layer off diyor, kapattım. Şimdi adam elindeki kalemin ucunu köreltmiş. Kağıdın üstüne sürüyor sürüyor çizemiyor. Niye çizemiyor? Kalemin ucunu açman lazım. Aynı mantık. Bakın. Öğrenci geliyor, çiziyor, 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 çiziyor. Hocam hiçbir şey çizmiyor diyor. Çizememesinin tek sebebi çiziyor aslında ama layer arkadaşlar kapalı. Bakın şimdi layer'ı açtım. Gördünüz mü? Buraya saçma sapan bir şeyler çizmiş oldum. Tekrar bunları seçip ne yapmam lazım? Silmem gerekecek ki o da uzun iş. Dolayısıyla arkadaşlar elinizdeki layer'ı kapatmayın. Ha, ben çizim yaparken nasıl yapıyorum? Ben genelde çizim yaparken arkadaşlar hep sıfırda çizerim. Daha sonra onu istediğim layer'a aktarırım. Şimdi devam edeceğiz. Tabii layer'a aktarmanın kolay yolları da var. Şimdi gittikçe ayrıntısına giriyoruz. Bu arada arkadaşlar hemen dedim ya dersin ortalarına doğru sonlarına doğru anlatacağım demiştim. Şunlar hep by layer'da kalmak zorunda. Mesela dediniz ki siz veya diyenler olabiliyor. Hocam ben hep şuradan değiştiriyorum. Layer'e ne gerek var? Ya tamam ne gerek var da sen bir çizim yapıyorsun. 300 tane çizgi var. Veya 300 tane eşya var. 10 katlı bir binanın her katını ayrı ayrı çizmişsin yan yana. Dolayısıyla dedin ki katların duvarlarını kırmızı yaptım. İstemedim, pembe yapacaksın. Ne olacak? Bu sefer tüm duvarların çizgilerini seçmen lazım. Seçeceksin ki tek tek buradan pembeye çevirebilirsin. O da çok uzun bir iş. Dolayısıyla arkadaşlar burayı asla ve asla kullanmıyoruz. Burası bireysel olarak renk değiştirme çubuğu. Mesela geldim şunu seçtim. Rengini sarı yaptım. Sadece bunun rengi değişti. Eğer bununla beraber çizilmiş, bakın mesela bir tane daha yapalım. Şunları ana çizgiye çeviriyorum. Bakın bunun rengini mesela ne yapalım? Gözüken bir renk olsun. Yeşil olsun. Bakın bunlar değişti mi? Bunlar değişmedi. Çünkü bunlar arkadaşlar ana çizgi. Hocam bu da ana çizgi. Ama sen gelip buradan renk değiştirmişsin. Çok zorda kalmadıkça burayı kullanmayın. Neden? Çünkü yarın bir gün siz ana çizgiyi gelip buradan mesela Layer Properties'e girersiniz. Mesela buradan ana çizgi kırmızı ya. Dediniz ki buradan ben bunu mavi yapacağım. Geldim okeyledim. Çıktım. Bakın bunlar maviye döndü. Bu maviye döndü mü? Dönmedi. O yüzden defalarca bunu tek tek girip seçtirmeniz lazım. Buradan da arkadaşlar by layer demeniz lazım. Sebebi şu.
Benim atadığım özellik önemli değil. Layer'dan ne gelirse o atansın. By layer olarak bunları atamış olduk. Burası hep by layer by layer olarak kalacak. Bakın buradan ben bu çizginin yazıcıdan çıkarken çizgi kalınlığını değiştirebiliyorum. Çok büyük projelerde buralarda oynamıyoruz arkadaşlar. Ufak tefek küçük şeyler çizim yaparken buradan değiştirebilirsin. Hani ufak tefek çizimler için böyle buradan gidip de layer ata şunu yap bunu yapmanıza gerek yok. Hani buradan hızlıca değiştirebiliyorsunuz. Bunları onun için koymuşlar. Geliyorum mesela bakın buradan çizginin tipi. Kütüphanemdeki çizgileri görebiliyorum. Other diyerek az önce sizin şu meşhur yerinizi açabiliyoruz. Load diyerek ekleyebilirdim de. Her neyse dediğim gibi burası çok ufak tefek çizimler için lazım olacak ama büyük kapsamlı proje yaparken layer'larla çalışmanız hem avantajınıza hem de profesyonellik gerektiren bir özellik arkadaşlar. Komut. Şimdi daha bitmedi. Devam edecek. Şimdi birçok özelliği var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle baktığımızda çizimimiz tamam. Geliyorum. Şuradaki çizimime. Bakın çok karışık bir proje. Veya şuradan basitinden başlayalım. Şöyle. Şöyle çok basit bir ev projesi. Yavaş yavaş mimari projelerine giriyoruz ama bu eğitim amaçlı yapılmış bir proje. Şimdi siz bunun çıktısını alacaksınız ama şuradaki eşyaları istemiyorsunuz. Eğer buradaki çizim layer'la yapılmış olsaydı işin çok daha rahat olacaktı. Bakalım layer'la mı yapılmış? Hemen açıyoruz bakın kalem kutumuzu. Evet, yapan kişi bunu layer'la yapmış. Şuna basıyorum bakın kapı. Kapının ışığını söndürdüm. Evin tüm kapılarının ışığı söndü, gördünüz mü? Kapılar gitti. Geldim buraya. Sonra evin pencereleri dedim. Bakın pencereler de gitti. Sonra geldim. Eşyalar kapattım. Bakın sadece çıplak ev kaldı. Ne kadar güzel değil mi? Hızlıca boşaltmış oldum. İstersem açabilirim tekrardan. Hızlıca açmış oldum. Böyle daha kapsamlı projeye geçelim arkadaşlar. Bunu da videonun altındaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Örnek bir çizimdir arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Bakın profesyonel bir çizimler. Şöyle hemen açıyorum. Açarken bile zorlandı. Yaklaşık 30, 40, 50, 60 tane arkadaşlar. Ne bulunabiliyor? Layer bulunabiliyor. Hepsinin layer'ları ayrı ayrıdır. Çünkü siz işte belediyeye projeye veriyorsunuz, işte ondan sonra ustaya veriyorsunuz, ondan sonra elektrikçiye, şuncuya, bunu herkese veriyorsunuz. Bazı kişilere verirken hani herkes her şeyi kullanmak zorunda değil. Herkes isteyenini alır buradan. Mesela aksları kapattım. Ada kenarına kapattım. Yani kafama göre sallayarak kapatıyorum da farklı şeyler olabilir. Bakın az önce akslar gitti. Mesela şunları da kapatmak istiyorsunuz değil mi? Hemen tıklayıp bakın adı neymiş bunun? Ada kenarıymış. Geldim ada kenarı. Ha, kapalı aslında. Şöyle şunu da anlatacağım. O zaman bunu şu şekilde kapatabiliriz arkadaşlar. Şu mesela şundan arka görünüş. Şunları da şöyle kapattık. Bu şekilde bakın kapata kapata gidebilirim. Mesela şu neymiş bunun adı?
Şuradaki bölüme geldim. Tar demiş. Yani tarama. Kişi kendisi öyle bir isim vermiş. Bakın kapatınca hemen söndü. Mesela sarı kapılar. Kapen demiş. Kapı pencere yani. Tıkladım. Bunu da kapattım. Kapılarla pencereler gitti. İşte bakın şu arada taramalar var. Kolonlar var. İstersek bunları da kapatabiliriz. Hepsi arkadaşlar bunların kapatılıp açılabiliyor. Şimdi bakın işte gördüğünüz gibi projede bunlar gayet kolay bir şekilde yapıldı. Tekrardan gelelim şu bizim projemize. Burada arkadaşlar anlatmam gereken birkaç nokta daha var. Şimdi Layer Properties'e geldim. Veya buradan anlatmaktansa şuradan anlatalım daha güzel olacak. Şuraya geldim. Ana çizginin güneş ışığını söndürdüm veya ekseni söndürdüm. Bunu da söndüreyim. Bunlar da freeze arkadaşlar. Freeze dondurmak demek. Lambada kapatıp açıyor. Güneş ışığı gibi düşünün. Şimdi lambanın etkisi mi daha büyüktür? Güneş ışığının etkisi mi daha büyüktür? Güneş ışığının etkisi daha büyüktür. Bunu şöyle şu yüzden anlattım. Siz mesela bu çizimi alacaksınız. Başka bir programa göndermek istiyorsunuz. Başka bir çizim programına göndermek istiyorsunuz. Veya CNC makinesine olur, şudur budur fark etmez. Dolayısıyla arkadaki çizgilerin gitmesini de istemiyorsunuz. Arkadaşlar o zaman bunu dondurursanız hiçbir şekilde arkadaşlar bunu başka bir yere gönderemezsiniz. Aynı zamanda yerleri ve konumları hiçbir şekilde de değişmez. Artık o dondurulmuştur yani. O burada kalır. Bakın tek çizim bu. Tekrar buradan güneş ışığını açmanız lazım. Ama arkadaşlar şuradaki lambayı söndürürseniz bakın eksen çizgisi söndü. Bu duruyor mu? Duruyor. Başka programa gönderirsek bu da gider. Buradaki çizgisi de gider. Yazıcıdan çıktı alırsam yine eksen çizgisi çıkar. Aa, ben gözümle görmüyorum ama yazıcıdan eksen çizgisi çıktı. Çıkar. Çünkü sen bunu sadece lambasını söndürdün. Ekranda senin kafanı karıştırmasın diye bunun lambasını söndürmüştün. Şimdi dondurma işlemini de yapmış olduk. Şuradaki kilit ne işe yarıyor onu da bahsedeyim. Buradaki kilidi de arkadaşlar tıklarsanız çizginizi kilitliyorsunuz. Bakın çizginin üzerine gittiğim kilitlenmiş işareti çıkıyor. Bunun anlamı da arkadaşlar şu. Hiçbir şekilde tutup silemiyorsunuz, trimleyemiyorsunuz. Yani buna bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kendini korumaya alıyor. Yani neden böyle bir şey yapmışlar? Yani şimdi şunlar sabit diyorsunuz değil mi? Şu çizgiler sabit olacak. İşte siz taşıyacaksınız, keseceksiniz. Ya şu eliniz ayağınızın altına dolaşmasın. Mesela bakın seçmeme rağmen öbürü seçilmedi. Bu kaldı burada. Dolayısıyla bazı çizimlerde bunları da sabitleme işlemini yapabilirsiniz. Şurada anlattıklarım da arkadaşlar, şuradaki anlattıklarım da şunu açalım. Şuradakilerde arkadaşlar bunların düğmesi, yani ekstra bir düğme. Mesela tıklıyorsunuz. Ne diyor? Mesela şöyle öncelikle bekletelim üzerinde. Unlock diyor. Kilitli olan objenin kilidini açar. Ama sadece bir tanesinin arkadaşlar. Mesela siz işte ana çizgiden şunu yanlış yaptık. Şunu kilitleyelim. Şuradan unlock diyelim. Mesela geldik şunun kilidini açtık. Bakın bunun kilidini açtım. Arkadaşlar şöyle ilgili layer'ımızın sadece bir tanesini, yani ilgili layer'ın kilidini açmış oluyor. Yani buradaki düğmenin arkadaşlar aynıları. Yine aynı şekilde Toggle All Layers, yani layer'ların hepsini arkadaşlar Dondurma işlemini yapıyor veya dondurmama işlemini yapıyor. En son hangisinde kalmışsa onu yapıyor. Unisolate. Eğer bir tane kilitlediğiniz, kapattığınız ışıklı, yani ışığını kapattığınız çizim varsa, yani çizgi varsa daha doğrusu layer, onları açıyor. Buradaki tüm layer'ları arkadaşlar mesela atıyorum. İşte şöyle gösterelim havada kalmasın. Şöyle mesela bastım. Hepsinin ışığını tekrardan yakmış olduk. İşte yine freezeleme ya dondurma. Mesela tıklıyorum. İşte geldik şuna dondur dedik. Bu da donmuş oldu. Buna tıklarsam bu da donmuş olur. Bu şekilde yapmış olduk. Bakın buradan dondurulmuş tekrardan. Şimdi şurada vardı. Evet pardon şu. Ya dediniz ki ya hocam işte ben bunu yaptım ama şu eksen olacaktı. Bu da eksen olacaktı. Tekrar gelip bunları seçip öyle çok karışık çizimler içerisinde bunları seçmek böyle zordur. İşte bakın burada olduğu gibi. Yani mesela git de buradan mesela şuradaki 3. kattaki kolonun şeyini bul da rengini veya layer'ını değiştir. Bayağı uzun iş. Arkadaşlar onunla uğraşmaktansa şuradaki komutumuz var ama ben bunu kullanmayacağım arkadaşlar. MA Enter yazınca match diye geçiyor. Bakın MA Enter Mardin Adana Enter dedikten sonra hangisini istiyorsanız, hangisinin layer'ını istiyorsanız arkadaşlar, mesela eksen çizgisini istiyorsunuz değil mi? Üzerine bir kere gelip tıklıyorsunuz. Bir kere tıkladım. Bakın sulu boya fırçası çıktı. Nereye aktarmak istiyorsun diyor. Mesela bunu aktarmak istiyorum. Bakın bunu aktarmak istiyorum. Bu şekilde yapabilirim. ESC veya Enter'a basınca da çıkmış olursunuz. Bir daha yapıyorum. MA Enter. Kesik kesiği beğendim. Sonra bunu seçtim. Böyle çoğul olarak da seçebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar eksen şeyleri, layer'ları da aktarmış oluyorum. Son olarak artık yavaş yavaş bitiyor. Şurada arkadaşlar bakın yazıcıdan çıktı ayarı da mevcut. Şuradan. Bakın buna tıkladığım zaman arkadaşlar şurada bu çizgi artık hiçbir şekilde yazıcıdan çıkmaz. Sadece yazıcıdan çıkma olayını kapatmış oluyoruz. Tekrar açabilirim. Peki son olarak arkadaşlar şimdi açınca gördüm. Bakın çizginin kalınlıkları dedik ama hepsi aynı kalınlıkta. Şuradan şöyle baktığımız zaman şöyle yaklaşıyorum. Bu 0.7 ise bu niye daha kalın değil veya daha ince değil? Bu da 0.5 çünkü. Hemen bakalım arkadaşlar niye böyle oldu. Bakın kağıtta düzgün çıkar ama arkadaşlar böyle LCD ekranımızda baktığımız için şurada çizgi kalınlıklarını gösteren bir seçeneğimiz var. Bakın şuradaki Customization bölümüne basıyorum. Show Hide Line Weight diye olacak. Evet, Line Weight arkadaşlar. Şuradaki bakın düğmeye basıp açtığımda şu. Bakın buna basıp açtığımda tam şurada bir seçenek çıkıyor. Şu olmayanlar için burayı açtım. Şu seçenek arkadaşlar. Show Hide Line Weight diye geçiyor. Çizgi kalınlığını göster. Bakın şu. Geldim.
Tıkladım. Artık arkadaşlar bakın çizginin kalınlıkları gösteriyor. Şimdi hocam böyle oldu da çok mu güzel oldu? Hayır, güzel olmadı. Neden? Çünkü biz pikselden bakıyoruz arkadaşlar. Piksel dediğimiz LCD monitörden, yani grafikten şeyden bakıyoruz. Bilgisayar ekranından. Dolayısıyla hani burada çirkin durabilir ama kağıtta, yazıcıdan arkadaşlar bu çizginin kalınlığı 0,7 ise tam 0,7 milimetre kalınlığına çıkar. Bu da 0,5 ise 0,5 olarak çıkar. Bakın burada sanki 1 santim, yarım santim gibi gözüküyor. Bu sizi aldatmasın. O yüzden buraya düğme koymuşlar ki hani göz nizamını bozmasın diye tekrardan kapatalım. İşte bu şekilde yapmış oluyoruz. Evet, layer'lar bu kadar arkadaşlar. Derslerimizin devamı gelecek. Umarım buraya kadar dayandıysanız bundan sonrasında arkadaşlar dayanabilirsiniz. Şimdi tabii bizi takip edenler biliyorlar neler öğrendiklerini. Umarım arkadaşlar birçok şeyin öğrendiğiniz iş hayatınızda kullanıyorsunuzdur. Faydalı olduğuma inanıyorum. O zaman bir sonraki çizimlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Derslerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.